Gelip bizden bilgi alsınlar değil mi Tuncer?
Aynen öyle.
Konu bu. Bu çizi kapanır Murat böyle.
He?
Çiziyi kapatmak gerekiyor mu?
Yok, şimdilik gerek yok.
Burası da şey. Gübre atarken. Yer.
Yok, şeyi karıştırıyorsun. Nereye kaldı? İşaret olması lazım.
Şimdi beni aslında teşvik eden bir arkadaşım Artvin'de bu işe başladı. Ben de diğer insanlar gibi sadece işte Safranbolu bölgesinde, Amasya bölgesinde yetişeceğini düşünmüştüm ama sonra yaptığım görüşmeler sonucunda işte Eskişehir'de bir girişimcinin yaptığını, Aydın'da bir girişimciyle görüştüm, onun yaptığını, hatta 60 rakımda bu işi yaptığını öğrendim. Askerlik arkadaşım Nurettin'le işte görüştüm daha sonra. Burayı öngördüm ve buranın topraklarının verimli olduğunu öğrendim. Sonra buradan örnek aldım, götürdüm Düzce Üniversitesi'nde tahlil yaptırdım. Yaptırdığım tahlil sonucunda toprağın çok verimli olduğunu, bir takım işte ufak tefek dokunuşlarla burada safranın yetişebileceğini karar verdik. İşte Nurettin ve Murat kardeşimle bu topraklarda bir girişim yapalım dedik. Köye faydası olsun dedik. Yeni Taşköprü köyünün verimli olduğunu, insanın çalışkan olduğunu arkadaşlarım söylediler. Başladık. Bugün Bismillah dedik. İnşallah ürünü bugün ekmeye başladık. Umuyorum bu köye çok güzel katkıları olacak. Kısa bir sürede yetişiyor. İşte çok zahmet gerektirmiyor. Ama birazcık tabii ki emek gerektiren bir iş bu. Verimli olabileceğini ve köye katkısı olabileceğini düşünüyorum. Bir dönümlük araziye yaklaşık 100 kilo kadar bir soğan ekeceğiz. Ekim ayının 15'inden sonra hasat yapmaya çalışacağız. Tabii ki gün gün sabah erken kalkıp gelip burada ürünü görmek lazım. Ona göre toplamak lazım. Toplama kısmı birazcık ilgi alaka gerektiriyor. Yaklaşık bir sene, yani bu senenin sonunda işte Ekim ayının sonunda, Kasım ayının başında gibi yaklaşık buradan bir dönümlük araziden 350-400 gram almayı planlıyoruz inşallah.
Siyah domates Murat. Safran. Vallahi. Bu ne güzel bir de.